Birçok meslek grubunu etkileyecek yeni düzenlemeye günler kaldı. Mesleki yeterlilik belgesi dönemi 1 Ocak itibariyle başlıyor. Bu belgeye sahip olmayan aralarında kuaför ve güzellik salonunda bulunduğu 16 meslek grubu çalışma iznine sahip olmayacak.
Çok sayıda çalışan için artık mesleki yeterlilik belgesi sahibi olmak zorunlu hale gelecek. Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından verilen belgeye sahip olmayanların çalışma izni ise olmayacak. Düzenleme 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle yürürlüğe giriyor. Aralarında güzellik uzmanı, ayakkabı imalatçısı gibi meslek gruplarının olduğu 16 meslek için mesleki yeterlilik belgesi şartı aranacak. Özellikle de iş kazaları açısından tehlikeli ve çok tehlikeli gruplardaki mesleklere de belge zorunluluğu getirerek çalışan güvenliğinin artırılması öngörülüyor. Öyle ki bu kapsamda baca yağlı kanal temizleme personeli, elektrik dağıtım şebekesi test görevlisi ve raylı sistem araçları, elektrik bakım ve onarımcısı gibi mesleklerde bu kapsamın içerisine dahil edildi. Buna göre bu mesleklerde mesleki yeterlilik belgesine sahip olmayanlar 1 Ocak 2023'ten itibaren çalıştırılamayacak. Bu 16 meslekle birlikte mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğu bulunan tehlikeli ve çok tehlikeli sınıftaki meslek sayısı 204'e yükselmiş olacak.